Merhaba arkadaşlar, Mimarhanem kanalından sevgiler, ben Adem. Bugün AutoCAD programından D W G Compare kısmından bahsedeceğim. Öncelikle bunun ne işe yaradığından bahsedeyim. Öncelikle bir çizim yapıyoruz arkadaşlar. Mesela şuradan direkt size daire çizmek istiyorum. Bir rectangle çizelim. Yani bunu normal mimari projelerde ya da statik projelerde de bunu yapabilirsiniz. Mesela böyle bir çizim yaptık arkadaşlar. Öncelikle bunu kaydetmemiz lazım. Ben bunu kaydediyorum. Bunu kaydediyorum. Ee, birinci çizim diye olarak kaydedeyim. Şu an belgelere birinci çizim olarak kaydediyorum. Kaydettikten sonra bunu tekrar kopyalıyorum kenarına. Kopyalıyorum ve buradan bunu C T R L Shift S yaparak buradan bunu ikinci çizim olarak kaydediyorum. Arkadaşlar bu komutumuzun, yani yapacağım komutun mantığı şu. E, iki çizimi karşılaştırma, yani ne değişiklikler olmuş onu gösteriyor. Şu an öncelikle şunu girmeliyiz. Home View sekmesine geliyoruz ve buradan D W G Compare kısmından, bakın arkadaşlar şurada Home kısmından View kısmına gelip buradan D W G Compare kısmından tıklıyoruz ve burada bizden değişiklik olanı, yani şeyi istiyor. Hani neler değişmiş önceki çizimi. Şu an ikinci çizimdeyim. Ben birinciyi seçiyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz karşımıza böyle bir şey çıktı. Yani şu an bunlar yeni eklenmiş. Bunlar ondan farklı olan çizimler. Bakın buradan gösteriyor. Buradan bunun D W G, bak Compare Keys V S bir, yani bunların farkın kayıtlı olduğu çizimi kaydetmemi istiyor. Buradan bunu da kaydederseniz bakın arkadaşlar şuradan ok şeyleri var, yönleri var. Bakın burada diyor ki birincisi bu. Bizim farkımız. İkinci farkımız bu. Üçüncü farkımız bu. Dördüncü farkımız bu. Tekrar başa dönüyor. Bunu nerede kullanabilirsiniz? Mesela diyelim ki iki çizimin karşılaştırması istenmiştir. Ya da ne bileyim buradaki hataları bulmanızı istemişlerdir. Buradan bu komutla hangi hatalar var, neler yapılmış, neler değişmiş ya da e, diyelim ki bir değişiklik yapılmış, mesela çizimde hangi değişiklikler yapıldığını buradan rahatlıkla görebilirsiniz arkadaşlar. Bunu buradan kaydettikten sonra bu tekrar aynı konuma gelir. Bakın bir daha gösteriyorum. Home kısmından View kısmına geliyoruz. Buradan D W G Compare kısmına tıkladıktan sonra yapacağımız çizimi seçiyoruz. Ve bunu seçtikten sonra buradan normal şeyler çıkacak arkadaşlar. Daha önce kaydettiğim için şu an adı. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.